Tamam, ağzındakini bitir Meyra.
Dedi.
Niye bu kadar acele ediyorsun?
Aa.
Koalayan mı var senin? Hepsini bitirme ha. Tamam, başka yok. Onu sonra otobüste yiyeceğiz.
Hı hı.
Bak önüne bak. Araba geliyor. Bisiklet geliyor.
O araba değil bisiklet.
Tamam işte bisiklet.
Hı. Abla elimde tutayım.
Hı?
Elimde tutayım.
Çeşmeye koş. Çeşmeye koş, elimizi yıkayacağız. Koş.
Aa, elimde tutayım be.
Al. Koşma ama. Bak, bak dökülürse onu çıkartamayız yerden. Yavaş önüne bak Meyra. Tamam. Bak kavuncu amcaya. Baba. Karpuz değil, kavun.
Abla.
Yiyecek mi vereyim mi? Yer misin?
Hayırlı işler abi.
Değil.
Yıkacaksın mı ellerini? Yıkacaksın mı ellerini?